Merhaba Korner Adam takipçileri. Türkiye'nin bir numaralı oran, analiz ve tahmin platformuna yeniden hoş geldiniz. Ben Korner Adam editörü Halil. Ben ve Volkan arkadaşımız sizlere daha fazla oran analizi taktikleri hakkında bilgi vermek için çabalıyoruz. Bugün sizlere tek oran taktiği ile 3 adet %99 gelme ihtimali olan bahis seçeneği sunacağız. %1'lik kısmı tamamen tüm saha dışı olaylara bırakıyoruz. Malum pandemi, bazı liglerin son haftaya girmiş olması olası aksaklıkları ön plana çıkarıyor. Oran taktiğine geçmeden önce hem uygulamamızı hem internet sitemizi ufak bir göz atalım. Öncelikle internet sitemizden başlayalım. İnternet sitemizde uygulamamız hakkında bilgiler bulunmaktadır. Örnek veriyorum, VIP avantajları hakkında bilgiler. Onun dışında VIP üyelik hakkında bilgiler, sosyal medya hakkında bilgiler, gerekli blog yazılarımız, Excel'lerimiz hakkında bilgiler bulunmaktadır. Bunun yanı sıra uygulamamızın linkleri bulunmaktadır. Nasıl olduğunu size göstereyim. Yani tıklıyorsunuz buradan internet sitemize girdikten sonra çıkan kısımdan, tabi bunu telefonunuzdan yaptığınız zaman indirme seçeneği çıkacak, indirebiliyorsunuz. Uygulamamız indirdiğimizi varsayalım. Uygulamamız bu şekildedir. Uygulamamızda ücretsiz tahminler, VIP tahminler, istatistikler, sizlerin kuponları, yani Telegram grubumuzda gönderdiğimiz size ücretsiz olarak VIP kuponlarından gelen kuponlar, spor haberleri, sosyal medya hesaplarımızın tamamı, YouTube kanalımızdaki videoları buradan izleyebilirsiniz. Twitter adresimiz, bütün sosyal medya adreslerimizi buradan bulabilirsiniz. VIP tahmin kısmını aktif olarak kullanmaya geçtik. Nasıl geçtik derseniz Instagram'a yönlendirecek sizi. Instagram üzerinden takip et butonuyla takip edeceksiniz. Tabi VIP alım yaparsanız bu sayfaya giriyorsunuz. Bu demo hesap olduğu için biz açabiliyoruz. VIP alımları mailinize gelen ekran görüntüsünü istek attıktan sonra DM yoluyla bize ulaştıracaksınız. Biz de sizi kabul edeceğiz. Buradan maçları tekrar takip edebileceksiniz.
Uygulamamız Android'de de var, iOS'ta da var. Her iki platformdan ulaşabiliyorsunuz. Uygulamamızın içeriğinde zaten bahsettiğim gibi ücretsiz tahminler, VIP tahminler, korner istatistikleri, ilk yarı istatistikleri var. Örnek veriyorum, korner istatistikleri 13 maç, 13 lig vardı. Şu an güncelleme aşamasında bunlar. Çünkü ligler bitiyor, yeni ligler başladı. Örnek veriyorum, Norveç Ligi gibi, İsveç Ligi gibi onlar yüklenecektir. Burada yani maç sayısına göre kornerin oranları bu şekilde bakabileceksiniz. Bu sizi haftalık güncellenecek ve yararlı olacak bir şeydir. Onun dışında kendi evimizde oluşturduğumuz yasal Excel'imizde öncelikle uyguladığımız filtre tarih filtresidir. Neden tarih filtresi diyoruz? Çünkü iddaa haftalık veya da aylık oranları değiştirebiliyor. Yani oranları değiştirebiliyor dediğim gelme ihtimali, mesela örnek veriyorum, ilk yarı 0, 2 iken bu ay ilk yarı 1 bitebilir. Bir sonraki ay ilk yarı 2 bitebilir. Yani o yüzden aylık olarak bakıyoruz bu işe. Aylık biz ay başından beri 1'i, 2'si, 3'ü şeklinde hepsini 19'una kadar, yani bugün dahil, pazar günü oynanan maçlar da dahil 1628 adet maç çıkıyor. Tarih filtremizden sonra ilk yarı bir filtremizi uyguluyoruz. Neden ilk yarı bir filtremizi? Bizim farkındaysanız bütün videolarımızda biz genelde ilk yarı üzerinden bir filtreleme işlemi yapıyoruz. Bizim en çok kullandığımız filtre ilk yarı filtresi, ilk yarı oran filtresi. Bunu siz şu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz maç sonu filtresi kullanın, maç sonu, isterseniz maç sonu 1.5 altı filtresini kullanın, ilk yarı 1.5 altı filtresi. Bu tamamen sizin artık yeteneğinize bağlı diyeyim. Tabi burada doğru sonuçları elde edebilmek önemli. Biz genelde ilk yarı 1, ilk yarı 2, ilk yarı 0'dan güzel sonuçlar elde ediyoruz. Örnek veriyorum, öncekileri biz takip ediyoruz videolarda verdiğimiz maçları. Bunları siz de kendiniz oluşturup takip edebilirsiniz her gün. Birkaç gün denedikten sonra oynamaya da başlayabilirsiniz. Biz oran taktiğimize geçelim. İlk yarı bir oranımız 2.85 olacak şekilde seçiyoruz. 34 maç var. Şimdi burada baktığımızda 2 ideal çıkıyor. Maç sonu 1.5. Ya bir banko vermiyor bize. Bize tamamen karma karışık olduğu için pek bu işe girmiyoruz. Bunu geçiyoruz. Ne yapıyoruz? İkinci skalamız, yani ikinci filtremizi ekliyoruz. İkinci filtremiz ilk yarı 2 3 10 olacak şekilde. İlk yarı 2 3 10 olacak şekilde bakıyoruz. Ve 3 maça indirgedik. 3 maça indirgediğimizde ilk yarı 0 sonucu banko seçeneği.
Maç sonu 1 ve 0, yani 1-0 çifte şans banko seçeneği. Burada maç sonu 1.5 üst <clears throat> pardon 1.5 üst banko seçeneği ve şu şekilde bir şey çıkıyor. Genelde ilk yarı 0 zaten banko demiştik. İlk yarı 0'dan 1, 0'dan 1 gibi bir seçenek de size sunuyor aslında. %66 yani ilk yarı maç sonucu için ideal bir sistem. Yani dediğim gibi karşımıza 3 banko çıktı. Yani bunlar hakkında daha fazla bilgi almak ve öğrenmek için kendi Excel'inizi oluşturmak, kendi Excel'iniz hakkında bizden yardım almak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Video açıklamasından ücretsiz Telegram grubumuza ve tüm sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Tüm Korner Adam takipçilerine bol kazançlı günler dileriz.